İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan gelen güzel paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bizlere destek olmanızdan sizlere rica ediyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.